Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre 2008-2025 yılı arasında ateist ve inançsızların oranı %2'den %8'e çıktı. Bakınız, 2008 ile 2025 yılları arasında 17 yılda ateistlerin sayısı %2 iken %8 olmuş, ateist sayısı 4 katına çıkmış. Halbuki AKP hükümetleri döneminde ne beklenir? Bunların sayısının azalması, dindar insanların sayısının çoğalması beklenir. Eğer bu anketler doğru değilse, hükümet doğru bir anket yapsın, onu yayınlasın. Yok, bu anket doğruysa o zaman bundan kendini sorumlu tutsun. Eğer AKP hükümetleri döneminde Türkiye'de ateistlerin sayısı çoğaldıysa, Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bugüne kadar hükümette görev almış olan bütün AKP'li yetkililer hepsi bu durumdan mesuldürler. Allah size hiç kimseye vermediği gücü kuvveti verdi. Hangi ülkede, hangi hükümet 23 yıl tek başına iktidarda kalmıştır? Böyle bir ülkede yok, böyle bir hükümet de yok. Demokratik ülkelerden bahsediyorum. Hiçbir ülkede bir hükümet 23 yıl tek başına iktidarda olmadı. Bir tek Türkiye'de AKP'ye nasip oldu. Ama gelin görün ki ateistlerin sayısı artmış. Bu neyi gösteriyor? Bir, Cumhurbaşkanı istediği kadar imam hatiplerin sayısını arttırsın, istediği kadar ilahiyatların sayısını arttırsın, hatta 4-6 yaş arası çocuklar için Kur'an kursları açsın. Demek ki bununla olmuyor. Demek ki bu imam hatiplerin içi boşaltılmış. Demek ki bu ilahiyatların içi boşaltılmış.
Bir sebep bu. Cumhurbaşkanı ben şu kadar İmam Hatip açtım, bu kadar ilahiyat, bu kadar Kur'an kursu açtım diye mutlu olurken farkında değil. İslam düşmanları bütün bunların içini boşaltmış ve hiçbir şey vermeyen okullara dönüştürmüş. Cumhurbaşkanının bundan haberi olmalı. Ayrıca AKP hükümetleri döneminde olan haksızlıklar, zulümler ve hırsızlıklar insanları İslam'dan uzaklaştırdı. Müslümanlar biz iktidara gelelim diyorlar ya, biz gelirsek şöyle yaparız, böyle yaparız diyorlar ya hani. İşte bakın, demek ki öyle olmuyor. İşte iktidarlar 23 yıldır hem de tek başına. Ama demek ki yapılan yanlışlar çoğalıyor, çoğalıyor ve zaten imanı zayıf olan kimselerin imanı tümden gidiyor. Zaten imanı zayıf ve bakıyor. Cumhurbaşkanı namaz kılan insan, karısı başörtülü, bakanların bir kısmı da öyle. Hükümet şöyle ama memlekette hırsızlık çoğalmış, haksızlık çoğalmış, adalet kalmamış. İnsanlar adalet, adalet diye bağırır hale gelmiş. İşte o zaman insanlar İslam'dan soğuyor. Bakıyor insanlar, zayıf imanlı insanlar. Bakıyorlar. Zulmedenler dindar görünümlü insanlar, zulme sessiz kalanlar cemaatler ve tarikatlar. Hakikatleri konuşmaya cesareti olmayanlar insanların dinsizliğe gitmesine sebep oldular. Ateizmin yükselmesine sebep oldular. Zulmeden Müslüman, zulme sessiz kalanlar Müslümanlar ve bu durum zayıf imanlıları ateist yaptı.
Eğer adalet gerçekleşseydi, haksızlıklar ve zulümler yapılmasaydı, durum böyle olmazdı. Ateistlerin sayısı azalırdı, çoğalmazdı. Memleketi idare edenler bundan mesuldürler. Eğer memleketimizde ateizm yükseldiyse bundan kimi mesul tutmalıyım ki? Hükümeti, memleketi idare edenleri mesul tutmayacağım da kimleri mesul tutacağım? Onlar da kendilerini mesul görsünler. Aynı ankete göre dindarların sayısı da %55'ten %46'ya düşmüş. Ateistlerin sayısı artmış, dindarların sayısı azalmış. Bu olacak iş mi? Biz iktidara gelirsek şöyle yaparız, böyle yaparız diyenler, bakın demek ki öyle olmuyor. Demek ki düzen değişmeyince hükümetin ne olduğu, kimlerden oluştuğunun çok da bir önemi yok. Devlet nizamı değişmiyor. Laik nizam devam ediyor. Hükümetin çok fazla bir tesiri olamıyor. Partiyle şöyle yapacağız, böyle yapacağız, hükümet olacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyenlerin kulakları çınlasın.